Bugün pembe mikrofonun konusu tüm gerçekleriyle biten ürünlerim. İki farklı miseler suyunu denedim. Makyajı çok güzel çıkartıyor ama yapısından dolayı hiç sevmediğim bir ürün oldu. Bir daha da almadım zaten. Bu miseler suyu normal ve kuru ciltler için. Ben bu üründen çok memnun kaldığım için bir de bunun büyük boyunu aldım. Uzun süre bu miseler suyu kullanacağımı düşünüyorum ama yenilerine her zaman açığım. Geçen yazdan beridir kullandığım tek rolon bu ama tek bir sıkıntısı var. Siyah tişört giydiğim zaman var ya, Allah diyeyim yani. <laughs> Lütfen şu iz bırakma olayına bir çözüm bulur musunuz? Yüz temizleme jeli. Normal ciltli olanı almışım. Bundan bir önceki kullandığım kuru ciltliydi. Ondan çok memnundum. Bitirdikten sonra şimdi tekrar kuru ciltli olanını aldım. Maybelline'in şu kaş sabitleyicisi. Popüler kültürün bağımlısıyım. Sırf TikTok'ta meşhur olduğu için şunu aldım. Kaşları çok güzel sabitliyor ama çok kuru kalıyor kaşlarım. Yani böyle gerçekten kaşlarımda bir ağırlık hissediyorum. Ya ben bu ürünü çok sürdüğüm için kaşlarım öyle ağır oluyor ya da bunda bir sorun var. Bir daha alır mıyım? Alırım çünkü kaşlarım düşmüyor. Kaşların ağırlaşma olayına bir çözüm bulmaları gerekiyor. Ben buradan sesleniyorum. Kime sesleniyorum bilmiyorum ama <laughs> şunun yapısını biraz daha hafifleştirirseniz bence mükemmel ötesi bir ürün olur. Benim büyük bağımlılığım. Reshlab. Şuna diyecek hiçbir şeyim yok. Yani artık gerçekten canım çıktı şunu size övene kadar. Kuru ciltliyseniz, ah azıcık kalmış, bunu kullan. <laughs> Su bazlı bir nemlendirici. Kuru ciltli olmama rağmen gerçekten benim cildimi çok güzel nemlendiriyor. Çok çabuk bitiyor. Ya bitiyor yani, böyle hani sipariş ediyorsun eve geliyor ya, bitti. Ya bunun böyle bir kiloluğunu falan çıkarsanız var ya, ilk alacak kişi benim. Daha sonra Reshlab'in şu makyaj temizleme balmı. Sömürdüm yani. Hani ekmek banmadığım kalmış. Eğer makyaj temizlemeye üşenen biriysen vazelin gibi bir yapısı var. Eline alıyorsun. Vay. <laughs> Makyajını direkt sürüyorsun ya, komple çıkartıyor. Sonra toniğini moniğini sür, uyu. Tek bir sorunu var. O kadar kötü kokuyor ki size anlatamam. Yani yüzüme yapıştırıcı falan sürdüğümü düşünüyorum. Ben bu kutuyu bitirdikten sonra dedim ki bundan bir tane daha sipariş vereyim. Aa, bir baktım indirimde. Dedim ki oha çok ucuza aldım. Meğersem küçük boyunu almışım. Kiko'nun şu kahverengi maskarası. Kirpiklerin kahverengi oluyor mu? Evet. Ama çok kuru ya. Sipariş ettiğimde ilk şey düşündüm. Biri kullanıp getirdi falan diye düşündüm. Bir daha alır mıyım? Almam. Niye diye soracaksınız. Çünkü ben bir Sephora Size Up bağımlısıyım ve Sephora Size Up'ın kahverengi maskarası çıkmış. Ben onu denemek istiyorum. Kiko'nun ömrü bitti benim için. Biten ürünlerin videosu bu kadardı. Güneşi de batırdık zaten. Bay bay.